Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yorumcu Firuze ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, keyifli, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun diyorum. Dilerim saçlarınızın tellerinden ayaklarınızın tırnaklarına kadar sizlere şifalar, ferahlık ve aydınlıklar nasip etsin diyorum. Bu falı kim dinliyorsa tamamen ona özel olsun diyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız da bol olsun diyorum. Bu arada videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olup buradaki totemlerimize dahil olmuş olursunuz. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik ben fincanımı kapattım ve telveler en önemlisi duru görü enerjimle sizler için olumlu ve olumsuz aktaracağım. Bol beğeni ve bol yorum yaparsanız, burada destek gösterirseniz de seviniriz. Çok teşekkür ediyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. <clears throat> Evet. Telveler bugün biraz hareketli olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Ee, ilk gözüme çarpan bir örümcek ağının yansıması. Bakın, e, telvelerde örümcek ağının yansıması şu anın enerjisini temsil eder. Yani bir öfke, bir sıkıntı, bir stres ve e, üzerinizde böyle bir gerginlik ama bura e, örümcek komple evin etrafında olduğunu ama hanenin içerisinde olduğunu görüyorum. Evinizde bu oturma odasında daha çok e, bunalma, sıkıntıya girdiğinizi hissediyorum. Bakın, kocaman bir A ve Y harfi, V ve E harfleri var. Bu sizde adınızda ve soy isminizde olabilir. Çünkü özellikle bu oturma odasında ve bunalma, sıkılma ve bir gerilim ve tartışma ve özellikle burada hanenin içerisinde bulunanlarla bu daha çok yoğun yaşadığınız bir dönemde olduğunuzu hissediyorum. Çevrenizde böyle dolaşan, yani çevrenizde bulunan iki bir bayan yansımış. Biri böyle e, yani gerçekten orta yaşlarda ama şimdi şöyle tarif etmek gerekirse sanki böyle elli beş altmış yaşlarda, diğeri de genç e, açık tenlerde. Bayan biri kapalı, diğeri açık ama açık tenlerde olduğunu. Belki bunlar anne kız olabilir. Belki de bunlar e, komşunuz ya da akrabanız ya da eltiniz, görümceniz, yengeniz, bilemiyorum. Kolektife niyet aldığımız için. Ve burada daha önce hanenize gelmiş, daha önce hanenize gitmiş, daha önce birçok şeyi beraber paylaşıp e, sıkıntıları da beraber atlattığınız iki insan bu. Ve haneye geldiği son e, burada on bir vakit öncesi, yani on bir gün, on bir hafta, iki bin on birde olabilir, saat on birde olabilir. Bakın e, bunlar haneye geldiğinde sıkıntı yaratan, Bu iki insanın hasetliği ve kıskançlığı ve buradaki durum büyük ihtimal ya bir şey imza atacaktınız ya da bir kendinizle ilgili, hanenizle ilgili ya da eşinizle ya da çocuklarınızla ilgili bir şey mi anlattınız? Tam bir başarı, tam bir imza atılacakken burada bunların gözlerinin ve bunların hasetliğine uğramış olduğunuzu görüyorum. Bu insanların yansıması ee, üzerinize e, burada sıkıntılar tamam. Ee, burada ekonomi, çevre sıkıntısı elbette ki hayatımızda gitgellikler yaşanıyor. Elbette ki, ama asıl sebep ne derseniz bu iki insan sanki kendi tarafında e, bazı şeyler, dengeler şaştı. Kendilerinde bir betle, bereketle ilgili sıkıntılarının olduğu ve parasal yönde sorunlarının olup sizin hanenin içerisinde bu kadar şanslı, bu kadar gelir ve giderlerin, hani böyle bir şey var ki bunu götür, gözleri götürmemiş ki bu kıskançlık enerjisiyle başarınıza, imzanıza ya da nasibinize ya da kısmetinize çekemedikleri için de enerji göndermesi yapmışlar. Ve şu e, kaç zamandır da enerjinizin düşük olduğunu hissediyorum. Hatta bakın şöyle bir telveler bir araya da çok toplanmış ve ben şimdi her ikisini de destekleyeceğim. Büyük ihtimal ya kızınız e, nikahlanacaktı ya da siz e, hayırlı bir evliliğiniz vardı. Bu iki insanın enerjisine uğradınız. Çünkü burada tamamen bir e, hasetlik çıkıyor. Bakın örümcek ağı resmen sarmış. Şöyle bakın, suratı da yansımış, görüyor musunuz? İnce, zayıf suratlı ve bu kişide bir de Ş harfi gibi çıkmış. Bakın ince suratlı, çenesi hafif biraz uzun, kalın kaşları olan kapalı bir bayanın enerjisi bu. Ve buradaki durum e, işlem yapılmış olduğunu ve şu an enerji düşüklüğü yaşadığınızı görüyorum. Çok çabuk yorulduğunuzu ve enerjinizin düştüğünü görüyorum. Olumsuzluklardan, stresten, sıkıntılardan etkileniyorsunuz tamam, ama önceki halinizin olmadığını görüyorum. Yani e, gece mesela dörtte yatardınız değil mi? Sabah yine erken kalkardınız, dinç kalkardınız. Hani e, o yorulduğunuzu anlamazdınız. Şimdi o kadar yorgun, o kadar enerji düşüklüğü var ki kimle enerjim düştüyse zaten videonun altına bunu yazacak. Ve şu an e, yaşadığın durum, yaşadığın olumsuzluklar ve bu üzerindeki negatif enerji tamamen senin enerjini düşürmüş. Ve buradaki nefes darlığı ve burada ellerde titreme olduğunu da görüyorum. Bakın oturmuşsunuz, hiçbir şey canın yapmak istemiyor. Burada tamamen kalbine sıkıntı, kalbine stres vurmuş ve geceleri çok uyku problemi yaşıyorsun. Yani uyuyamıyorsun. Uykularının şu an bağlı olduğunu bile görüyorum. Çünkü gözyaşı var, elem var, keder var. Büyük ihtimal bu imza her neyse sizin için, hayatınız için ya da evinizde bulunanlar için de çok önemliymiş. Bu sizin nefesinizi kesmiş, ellerinize kadar vurmuş ve adalelerde ve belle ilgili de sıkıntılarınızın arttığını da görüyorum. Yani burada e, Bir sıkıntı var. Bu sıkıntının da sebebinin bu olduğunu söyleyebilirim. Evet, e, ne yapacağını şaşırmış bir enerjiyle enerjim tuttu. Öyle bir durum içerisindesin ki bakın bir, iki, üç, yani üç tane kötü. Bakın görüyor musunuz? bir, iki, üç tane arkadaşlar. Bunu ben yapmıyorum ya. Akmıyor. Bakın. Şöyle biraz daha denemeye çalışıyorum. Tel ve bir araya toplanmış. Belki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımızın enerjisi de olabilir. Biliyorsunuz kolektife niyet aldığımız için. Burada e, kalbinize vuran sıkıntı dedim ya, bir anda darlanma, bir anda ağlama. Aslında sanki yani ağla, yani hani nasıl diyeyim, gülerken ağlıyorsun, durduk yere ağlıyorsun, durduk yere öfke patlaması yaşıyorsun. Odak sorunu yaşadığını görüyorum. Ne yapacağını şaşırmış bir durumda olduğunu görüyorum. Ellerinizin, kollarınızın bağlı kaldığını görüyorum. Hanede bir hastamız mı var sevgili fal sahibi arkadaşım? Böyle hasta, e, hasta vaziyette bir kişi hanenin içerisinde yatıyor ve iki kişi de birbirine sırtını dönmüş. Ve e, burada bu hastanın e, gerçekten çok duasını alıyorsunuz. Bu sizseniz birilerine çok dua ediyorsunuz. Ama e, buradaki durum sanki bu hastamızın beklentileri karşılanmamış ve e, hak yenmiş ve burada hakkını isteyen bir hastamız ve yakınları var olduğunu görüyorum. Ve burada e, ketum ve kapalı insanların enerjisi var. Yani bencil, ketum ve kapalı insanların da hastamızın üzerinde enerjisi var. Çünkü burada beklentiye girmiş, beklentileri karşılanmamış ve sözler verilmiş, hastamızın sözleri tutulmamış olduğunu görüyorum. Ama e, bu yakın zaman içerisinde bir uzlaşma, bir barışma olacak sevgili arkadaşım. Daha önce tartıştığınız ve daha önce aranıza soğukluk girmiş, böyle aranız limoni olmuş olduğunu görüyorum. Bu partneriniz olabilir. E, bitirip bitirmeme arasında kararsız kalmışsınız ve iletişim kopukluğu yaşıyorsunuz. Ama bağlarınızı halen daha kesmediğinizi görüyorum. Ve vaktiyle de e, birbirinize verdiğiniz sözler olduğunu görüyorum. Ve tekrardan e, gündeminize böyle e, hayırlı bir gelişmelerin enerjisi gelecek olduğunu söyleyebilirim. Yani şu an engellemiştir, şu an görüşmüyorsunuzdur, aranızda soğukluk girmiştir ve e, bitirip bitirmeme arasında bir kararsız kalmışsınızdır. Aslında küs barışlı bir ilişki bu. Aslında e, tek tek taraflı bir kişinin de çabası var ama burada gündeminizi değiştirecek bir enerji görüyorum. Çünkü bakın Yunus balığı direktman yansımış. Bu demek ki anıları hatırlıyor, size karşı enerjisi, size karşı özlemi olan partner Size bir adım olacak ki gündeminiz bu şekilde değişecek ama bu adım somut bir şekilde olacak. Şu an zorda, şu an darda olduğunuz ve kalbinizi sıkan bir durumunuz var. Bu da sizi zora ve dara sokuyor. Buradaki durum partnerinizden tatminlik, o duygusal, o sevgi, o muhabbeti alamadığınızda çok daha böyle enerji düşüyor. Ve şimdi bir yol izleme ve hayatınızla ilgili bir karar, bir netleşme ve bazı şeyleri hayatınızdan ayırt etme, bazı şeyleri de artık elemeye başlayacaksınız. İlk önce bu gelişme, aranızdaki soğukluk, aranızdaki küslük bir giderilsin. Ondan sonra durum değişecek. Burada siyah saçları olan, böyle orta boylarda, <clears throat> biraz toplu. Bu kişi sizin daha önce kalbinize ciddi bir sıkıntı vermiş. Bakın, ciddi bir sıkıntı vermiş. Bu kişinin saçları siyah, orta boylarda ama toplu bir kişi olduğunu görüyorum. Kalbinizi daraltmış, bu kişi size sıkıntı vermiş ve her şeyinizi, önünüze gelen fırsatları, kısmetinizi, şansınızı engellemiş. Ve burada bir maddi bir de manevi hayatından birçok şey götürmüş olduğunu görüyorum. Ve ağırlığını da üzerinize bırakmış. Size, hanenize ve burada e, yaklaşık sevgili fal sahibi arkadaşım, e, yedi vade öncesi olabilir bu durum. Çünkü yedi vade öncesine dayanıyor. Bunalmışlık ve stres ve baş ağrıları var. Bu üzerinizdeki e, hani dedim ya ağırlık bırakmış diye. Siyah saçlı, esmer tenli, gözleri badem gözlü bir kişi. Bu bir bayan da olabilir, bu bir erkek de olabilir. Ama bir ağırlık var ki kalbinize kadar vurmuş. Çok daralmışsınız ve burada e, duran bir enerji de var ama. Bakın, duran bir enerji de var. Ş- e, şöyle bir durum var. Siz bu kişiye bir para mı verdiniz? Ya da bu kişi sizin eşiniz mi ya da işvereniniz mi bilmiyorum. Bir ucu da paraya bağlı sevgili fal sahibi arkadaşım. Burada Yunus balığının da çıkması demek ki aranızdaki sıkıntının ortadan kalkacağı ve aranızda bir uzlaşma, aranızda bir iletişim sağlanacak olduğunu. Ama şu an sizin boğazınızın düğüm düğüm olduğunu görüyorum. Bu paraya bağlı. Bu size verilen ağırlık, bu sizin üzerinize bırakılan bir iftira da olabilir bakın atılan. Ama burada bir dilek dilemişsiniz. Bir adağınız da dileğinize bağlı. Yani ben şunu atlatırsam ya da şöyle olursa ya da böyle olursa e, ben burada bir sıkıntı çeken ya da darda olan ya da zorda olan ya bir kurumdur ya bir ailedir, birine destek olacağım diyorsunuz ki bu desteği de olacaksınız. Ve inşallah böyle bir hayırlı gelişme yaşanacak olduğunu görüyorum. Evet, e, burada şimdi telvelere odaklandığımızda sevgili fal sahibi arkadaşım şuradakilerini de yorumlayacağım. Burada İki gün öncesi ya da iki hafta öncesi e, canınızı sıkan bir olay mı yaşandı ya da bir durum mu gerçekleştirdi? Sizi biraz tedirgin olmuş olarak görüyorum. Ya yakınınızdan bir kişiyle ya da sizin e, burada haber bekliyordunuz mahkemeyle ilgili, bununla ilgili ama bir tedirgin olmuşsunuz. Bazı anlaşmazlıklar, iletişimde sorunlar da yaşanmış bu durumla ilgili. Ve burada bazı insanların da etkisi olmuş olduğunu görüyorum. Ve buradaki durum e, bir mahkemeye bağlıysa bu e, ertelenmiş bir mahkeme olduğunu hissediyorum. Bu ertelenen mahkemeden sonraki mahkemede beraat, hayırlı bir haber, hayırlı bir gelişme yaşanacak. Demek ki bu iki vakit öncesi bir mahkeme vardı. O sizi tedirgin etti, o sizi üzdü. Veya şimdi e, önünde bir mahkeme ve bir mahkeme daha var. İki mahkeme var. Yani o ikinci mahkemede beraat, ikinci mahkemede olumlu, hayırlı haber alınacak. Ve bu iki gün öncesi her ne yaşadıysanız yine aynı şekilde böyle olumlu güzel bir haber alınacak. Ama çok tedirgin olduğunuz ama anlaşmazlıklar ama iletişimle de ilgili sorunlar da yaşanmış. Yani bir ucu farklı bir yere de bağlı. Bazı insanlar da var burada etkilendiğiniz, sıkıntı yaşadığınız. Bazı şeyleri hayatınızdan bitirmek ve artık e, burada şu görüyor musunuz? Bak bir iki kişi artık farklı bir şehire, farklı bir yere de yerleşmek istiyorsunuz. Her şeyi buradaki iletişim ve çevrenizdeki sıkıntı veren ve bu iki gün öncesi tedirgin olduğunuz konu her neyse buraya bağlı. Artık gideceksiniz, yer değiştireceksiniz. Evet, <clears throat> bu yer değişikliği de, bu gitmek de size çok iyi gelecek ama sizi biraz e, korkutan, derdinizin e, burada anlatamadığınız, derdinizin anlaşılmadığını ve e, burada risk almaktan da korktuğunuzu da görüyorum. Bir korku var, derdiniz var, sıkıntınız var. Sanki anlaşılmadığınız noktalar da var olduğunu görüyorum. Bundan dolayı da e, yolunuza bakamadığınızı da görüyorum. Bu büyük ihtimal gelişmeler yaşandıktan sonra artık göçünüzü alıyor gidiyorsunuz. Bu da netleşecek hayatınızda. Çünkü çok güzel yarım bir ay çıkmış ama şurası sıkıntılı. Bakın resmen sıkıntı var. Evet, e, hayatınızda odaklanamıyorsunuz ama yapacağınız o kadar çok işler var ki, o kadar çok şeyler var ki hepsini ertelemiş olduğunuzu görüyorum. Ama kendini o kadar çok yormuşsun ki mücadele içerisindesin, çıkış yolu arıyorsun, sürekli koşturmaca, sürekli böyle bir tedirginsin. Yani sizi kimsenin umursamadığını, kimsenin sizin derdinizi dinlemediğini, anlamadığını düşünüyorsunuz. Tek başınıza böyle bir şeyde dönüp duruyorsunuz. Yani iyiliklerinin değerlerini görmemişsiniz. Burada adalet istiyorsunuz. Belki mahkemeye dedim ama siz burada adalet istiyorsunuz. Aslında adalet tecelli edecek. Yaptıklarınız burada iyilik diyor, değerler diyor, görünmemiş diyor. Ve bir kişi var burada ama onun hayatında da e, bu bir partner ya da eşiniz mi bilmiyorum ama bir kişi yansımış. Onun hayatında da sanki biri var. Bu üçüncü aşk enerjisi de olabilir. Ve bu kişinin de mutlu olamadığını da görüyorum. Sürekli tartışmalar.
Ve e, şu an sizin bundan haberiniz yok. Siz bunu bilmiyorsunuz belki. Araları limoni. Bunlar şu an bu aklınızdaki ex partner, sevgili ya da eşinizse üçüncü şahıslara niyet aldıysanız şu an siz bunu bilmiyorsunuz ama onların beti de bereketi de huzuru da yok. Aralarında tartışma, araları şu an bozulma durumunda. Ve zamanında sizin canınızı sıkan bir kişi, zamanında takıntı yaptığınız, zamanında çok üzerinde durduğunuz bir durum. Ben bunu üçüncü enerjilere yonttum ve o da bir çıkmazın içerisine girmiş. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste o zaman, değil mi? Burada ah almış ki şu an onun hayatında onun bedellerini ödüyor. Ben bu enerjiyi iyi görmedim. E, bu kişiyi de iyi görmedim. Çünkü bu kişi havalı, bu kişi egolu tavırlarıyla sizi yok sayan, sizi umursamayan, sürekli kendi tarafını pop poflayan, kendi tarafına her şeyi fazlasıyla veren ama sizi yalnız bırakan, belki de evladınız, bilemiyorum. Hayatı bir karman enerjilerle dolu. Burada işi, parası, özel hayatı, kendisi, maneviyatı resmen sıkıntıya girmiş. Kulaklarınız bu son zamanlarda çok çınlıyor olabilir. Bu insan gözyaşlarının bedelini ödetiyor. Resmen. Yani siz burada zamanda konuşamadınız, anlatamadınız değil mi? Kim neyse bu, bu insan bedelini ödetiyor. Bunu net söyleyeyim. Çünkü sizi çok sıkıntıya sokmuş. Bu A ve M ve E harfleri net yansıyor. Ve burada bir kişi bu durumla ilgili size haber getirecek sevgili arkadaşım. Ve inanıyorum ki bu fallar e, her videodaki fallarım da bir mesaj veriyor sizlere ama sizler burada çok iyi dinlediğinizde kolektif olaraktan sevgili arkadaşlar gerçekten fallarım mesaj veriyor. Bu da e, ne yaşandıysa üçüncü ilişkilerde, üçüncü insanların etkisi her neyse bu kişi araya birini koyacak. Bu kişiyi sizin tarafınızdan iletişim sağlanması için haber gönderecek. Ve bunu kendisi yaparsa egosu zedelenecek kesinlikle. Ve bu haberi siz alacaksınız, sevineceksiniz, duyacaksınız. Ama kaderin kalemi sizin elinizde. Tamamen size bağlı. Burada bir şeyler farklı. Yani çok derine inersen bu video bir saat kırk beş dakika oluyor. Sonra geveze Firuze, çok konuştum Firuze oluyor. Biz ne yapıyoruz? Balı çalıyoruz, tadını da bırakıyoruz o zaman. İnşallah on sekizinci dakika yeterli olmuş olurdur değil mi sevgili arkadaşlar? Kolektifin en yüksek hayrına olsun ve sizleri çok öpüyorum. Her şey kalbinizin istediği gibi olsun. Hacetleriniz, niyetleriniz tez vakitte kabul olsun diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.